Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Slaym.
Slaym yapıyoruz.
Ben slaym ustasıyım.
Oo Aybüke. Slaym ustası Aybüke merhaba. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
O zaman ne yapalım?
Kocaman bir slaym yapalım. Bakalım bu bütün masayı kapı,
Bence onu
Sen yeşil yapacaksan.
kaplayabilecek mi?
şimdi ne yapalım biliyor musun? Bence
Senin en sevdiğin renk neydi Aybüke?
Pembe.
Pembe. <laughs>
ben şimdi onu açayım, sen dök, olur mu?
Aa, mor ya.
Pembe iki tane mi aldınız?
Evde, evde bir tane vardı ya.
Bilmiyorum ben. Bu kalsın, bunu sonra katacağız.
Baba.
Tamam mı? Ha babacığım.
Hı. Buradan kapat. Komple dökeceğiz mi?
Evet, slaym ustası Aybüke. Evet.
Vay oy kuşak.
Kayıtta mıyız? Tamam.
Lege.
Şunu tamam vereceğim sana.
Döküyorum.
Kapıyı açayım.
Döküyorum. Vay ben açıyorum.
Dök bunu şimdi.
Vay.
İyice sık.
Oo, o rengi çok güzelmiş.
Oo güzel renkmiş ama.
Şeker pembesi.
İyicene. Tamam. Tamam, onu alayım ben.
Oo.
Onu alayım. Onu alayım ben.
Baba baba baba. Baba.
Çok güzel oldu.
Tamam. Onu ver bana.
Tamam, onun işi bitti.
Bitti.
Bir saniye bekle.
Şimdi karıştırma içmiş.
Bir saniye.
Bir renk daha koyalım.
Bekle, bekle, bekle. Bir renk daha koyalım.
Bir renk daha koyalım.
Bekle.
Aybüke bir renk daha koyalım.
Mor. Şatlatır.
Onu bence sonra. Onu sonra. O renk az. Sonra kullanalım. Şimdi ne yapıyor musun? Şunu kullan.
Mor. Baba. Baba. Ama bu, bu renk karışmış ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz anneciğim.
Komple dökeceğim.
Bırak ben açayım sana istersen. Slaym ustası Aybüke.
Baba.
Usta şunu kullan. Onu da sonra onu da kullanacağız. Ama şimdi bunu kullan, tamam mı?
Ama bu renk ya.
Dedim ya hepsini niye açıyorsun?
Tamam. Niye?
Aa, döküyorum.
Ne olur? Hepsi açsan ne olur?
Bakın.
Tamam.
Bakın bir renk.
Tamam, bir de şey yapmıyoruz. Tamam. Onu kapatalım. Onu şimdi biraz karıştır.
Çok güzel oldu.
Efendim?
Rengi biraz kötü oldu sanki Hüma.
Ayarlayacağız ama ayarlayacağız. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Biraz kaşıkla karıştır bunu.
Keşke beyaz da alsaydın.
Evet.
Baba.
Karıştır biraz.
Slaym ustası değil artık.
Şundan bir bekle.
Su gibi oldu.
Hayır hayır hayır, daha var. Bir saniye.
Daha da güzel olacak.
Çeker misin biraz? Biraz çekil.
Aybüke, Aybüke taşı.
Dikkat et, dikkat et taşmasın. Karıştır biraz, karıştır. Karıştır, karıştır.
Bence, bence Muhammed bence şey. Aybüke başka bir renk daha koyabilirsin.
Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Baba. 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 Ben dedim bu rengi dökeyim.
Karıştır, sen devam et sen.
Başka bir renk daha koy.
Karıştıracağız. Başka renk karıştıracağız. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Biraz küpü karıştıralım. Bekle.
Aa!
Tamam, karıştır şunu. Şimdi biraz şundan katalım.
Parmağımı karıştıracağım ya.
Bir saniye, bir saniye. Biraz şundan katalım. Çek elini.
Hayır, elle değil anneciğim, kaşıkla.
Tamam.
Evet.
Masmavi çok güzel oldu.
Şimdi bir tane daha slime katalım. Hangi renk kat katalım?
Sarı sarı.
Tamam, kat sarıyı. Açayım sana.
Aç elim.
Al güzel kızım.
Hepsini birden mi dökeyim?
Dök.
Oo, rengi çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
Al.
Şimdi karıştır istersen biraz.
Karıştıracağım. Bakalım hangi renk olacak? Ya çok güzel bir renk oldu.
Devam et.
Su mu oldu?
Hayır hayır hayır, su olmadı. Sen devam et. Çok güzel olacak.
Diğeri de gitsin birazcık.
Bak yukarı çıkartma, aşağıdan yap. Bir tane renk daha katalım mı? Şunu katalım ya da bunu. Bunu bunu hangisini?
Bu.
Tamam, onu da katalım. Ver açayım sana. Çabuk, tamam mı? Dök.
Oo.
Slime ustası.
Evet, Ayça da yapıyor.
Şuna slime ustası geliyor.
Hüma slime ustası geliyor. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya.
Bakalım.
Tamam, şimdi karıştır. Sen yerine karıştırmamı ister misin biraz?
Hadi. Arkadaşlar şu renge bakar mısınız?
Şundan da katayım biraz.
Açık pembe. Çok güzel. Tam da istediğim gibi. Baba ya ya. Ya ya.
Devam et.
Gel.
Çok güzel koktu. Kokusu ta buraya geldi.
Oh.
Ya, yavaş yavaş.
Kapağını aç istersen Muhammedciğim.
Bunu mu?
Hmm.
Evet, bir saniye.
Az önce rengi kötüydü. Hani ne oldu?
Alayım ben.
Bir saniye, bir saniye Aybüke.
Nereden getirdin onu? O şey ya.
Bir şey olmaz.
Tamam tamam. Tamam şimdi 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 siyah dönüşecek. Yes be.
Aybüke, şey Ayça sen niye bırakmıyorsun?
Su oldu.
Hayır hayır, solmadı, solmadı. Sen devam et.
Büyük büyük bir slime.
<laughs> Ayşe de döktü.
<laughs> Evet, Ayça senin de çorbada tozun oldu.
Evet.
Bak slime'da Ayça'nın da payı var, tamam mı?
Çok güzel oldu.
Tamam ben artık döktüm.
Yavaş. Bir ver biraz, ben sen yoruldun sanki. Olabilir mi biraz?
Herhalde.
Sen biraz yoruldun.
Açıver ben dökeyim.
Dur, dur, nerede? Baba.
Şimdi bundan dökeyim.
Yok, bu kadar yeter bence. Bir saniye. Ayşe bir müsaade etsen bana, ben parmak sürüm.
Bence yeşili koymalısın.
Yeşili
Bence de.
Ya da mavi.
koy, yeşili. Koy.
Bence de.
Ayşe bir saniye.
Mavi koysaydın keşke. Çok güzel rengi.
Dur, dur.
Evet.
Bence de.
Baksana. Rengi çok güzel oldu.
Evet.
İnşallah, inşallah, inşallah benim en sevdiğim renk ne? Mor. İnşallah şey, inşallah şimdi dökeceğim.
Simi sonra dökeceğiz daha. Simin şeyi var.
İnşallah benim en sevdiğim açık, açık, açık bir yeşil olur diyecek.
Tam yeşil olmadı sanki.
Nasıl?
Sarı renk oldu.
Aybüke, Aybüke.
Bir müsaade et, ben senin için şey yapayım biraz. Karıştırayım.
Hayır baba ya çok dökme.
Biraz kırmızı dökelim mi? Ben kırmızıyı çok merak ettim.
Oldu mu?
Oluyor kızım.
Ya anne.
Oo.
Bak şimdi daha güzel oldu. Kesinlikle daha güzel oldu. Ben sana söyleyeyim. Aa, gördün mü? Muhteşem bir renk oldu.
Al Aybüke, devamını sen yapabilirsin. Çok güzel oldu rengi.
İyice dökebiliriz.
Evet. Muhteşem bir slime olacak.
Aç al bunu da sen dök. Al bunu da sen dök. Hadi dök bakalım.
<laughs>
Dur, dur onu bana ver. Sen biraz daha.
Şunu da, şunu da mı döksek?
Yok, bu kadar gerek var mı?
Aybüke.
<laughs> Yok ya.
Ayça, Ayça çeker misin kızım?
Nerede?
Ayça bırakmıyor ki yapalım.
Aybüke.
Şimdi ben de.
Baba, ya.
Şimdi.
Hüma. Hüma şunu döksene. Çok merak ettim onu.
Peki onu da dök, anneni kırma. Biraz da şey dökeceğim.
Hiç. Şimdi ya. Ha.
Aybüke bunu dök. Bunu, bunu, bunu.
Aybüke bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
İyice hepsini mi dökeceğiz?
Üstünde kapağı var sanırım.
Kapağı mı var? Evet. Ee, nasıl çıkartacağız kapağını?
Ver ben çıkarayım.
Aybüke sen çıkartamazsın. Bir bırak resim katalım.
Arkadaşlar biraz sim katacağız, ağzını sim.
Evet. Gördün mü?
Çok güzel oldu.
Babacığım. Tamam.
Ben biraz karıştırayım.
Şunu
Pırıl pırıl parlıyor.
şunu alacağız.
Parlayan bir slime.
Ee, bırak ben senin yerine karıştırayım istersen.
Yak. Lan acı nasıl döküyor? Gel. Acı sen slime ustasın be.
Yorul, yorul.
Biraz daha sık. Biraz daha sık.
Hayır hayır, biraz daha yeter bu bence. Yorulduysan söyle ki ben yapayım. Yorul, yoruldun mu?
Watch.
Biraz daha köpük, biraz daha krem dökebiliriz.
Yap. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Muhammed krem ile köpük.
Arkadaşlar bakın.
Köpük değil de krem krem krem.
Su olmadı.
Evet çok güzel, su olmadı.
Su olmadı. Allah'tan su olmadı ya.
Sünüyor, çok güzel.
Belki su olmadı arkadaşlar.
Bir saniye.
Tamam baba.
Tamam.
Şimdi su olacak.
Aybüke onun kapağı açık anneciğim.
Bir de onu dökelim. Baba sen karıştır. Sen karıştır, ben de karıştırayım.
Emin misin?
Eminim.
Wow.
İnşallah, inşallah mavi olur. En sevdiğim renk. Açık mavi.
<laughs> Ayça.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Şimdi tamam yeter.
Evet.
Kapağını kapat onu. Onu kapat.
Sizce olacak mı arkadaşlar?
Arkadaşlarına sor bakalım ne diyecekler Hüma.
Arkadaşlar olacak mı? Arkadaşlar en sevdiğim açık oldu. Biraz elimle karıştır.
Ee, hayır hayır, daha el zamanı var. Var daha. Biraz daha sim karıştırmışız.
Sim aç aç. Anne sim verebilir misin? Sim verebilir misin?
Al anneciğim.
Şunu. Çok dökeyim ki biraz çok parlasın.
Tamam yeter. Yeter, dur ben elle yapacağım bunu. Sen mi yapacaksın ben mi yapacağım?
Yok.
Hangimiz elle yapalım?
Bilmiyoruz ben.
Bence daha var gibi.
Ben biraz daha biraz daha şundan kat. Tamam yeter.
Hayır, katma bence onu.
Hayır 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 hayır.
Bence katma.
Hayır hayır bu bu sertleştirecek.
Muhammed, Muhammed.
Ayça.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır,
Tatlım tatlım.
Muhammed çok az.
hayır, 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 hayır.
Kaşığa.
Sertleştirecek bu, sertleştirecek bu. Bırakır mısın?
Muhammedciğim çok az bir şey. Bak çok dökersen sert olur. Tam yeter, yeter, yeter.
Yeter.
Çok döktüm ben sana söyleyeyim.
Yok yok çok dökmedin. Hayır hayır. Bir müsaade eder misin kızım?
Göreceksin.
Çok döktün. Oldu bile, hemen elime ver.
Dur anneciğim, dur anneciğim. Bekle, bekle. Bekleyelim. <laughs>
Ya baba ver ya. Bana ver.
Hadi slime ustası yap, daha zamanı var ama.
İnanmıyorum size.
Daha olmamış, yoğurmamız lazım. Ben biraz daha yoğurayım sana vereyim, tamam mı?
Arkadaşlar.
Ama çok güzel koktu.
Oh. Bu her yere yapışır.
Ayça'nın meraklı bakışları.
Evet.
Babam ne yapıyor acaba?
Gel.
Slaym ustası geliyor.
<laughs> Ama nasıl güzel koktu var ya. Mis gibi.
Güzel bir slaym oldu ama.
Çok güzel koktu ama.
Arkadaşlar sonra ne yapacağımı bilmiyorsunuz ama.
Sertleşti bak, ben sana söylemiştim.
Yok, sertleşmesi lazım zaten.
Hayır.
Ama babam da var.
Ay dur dur, Ayşe'nin üstüne geldi.
<laughs> Ayça.
Ayşe dur kızım dur.
Bana da ver.
Tamam tamam. Tamam, tamam bırak şunu.
Ya. Bırakamam ki.
Baba baba da.
Sertleşti, koymayacaktın onu. Onu koymayacaktın Muhammed.
Evet.
Söyledim ben sana. Mm-mm.
Onu biraz daha şey katalım içine. Olmaz mı?
Devam edelim.
Ayşe bırak. Koy. Ayşe Hüma bırak şunu. Hüma bırakır mısın? Şimdi biraz daha şundan katalım. Hangisinden kaldı?
Yok.
Şu mu?
Koyabilirsin. Şu ikisini de koyabilirsin.
Dur onu da ben dökeceğim.
Dur kızım. Bir çek elini.
Hayır ben dökeceğim.
Şu moru da dökün. Moru da dökün.
Bütün renkleri bitirdik ha. Arkadaşlar bütün renkleri bitirdik. Ben de bitireyim. Tamam tamam.
Tamam yeter.
Tamam.
Babana bırak kızım.
Ya ben slime.
Babana bırak. Anneciğim baba.
Evet, slime ustası Aybüke bize izin vermiyor.
İzin vermeyeceğim.
Tamam, devam et.
Bu benim slime'ım.
Tamam senin. Aa, üstüme sürme. Dur şeyi. Kaldıramazsın, ellerin kirli. Tamam yeter. Şimdi bırakırsan eğer ben bunu hemen bir dakikada sana düzeltip vereyim. Olur mu?
Aybüke dur bakalım baban ne yapacakmış onunla. <laughs>
Ama götürme. Şimdi bırak.
Arkadaşlar bakın oldu. Yumuşacık oldu.
Babanın, Ayça'nın meraklı bakışları.
Aybüke.
Hı.
Bu aynı şey gibi oldu. Sen söyle, hamur gibi.
Birazcık da sim ekleyelim. Baba dur.
Ke- şey.
İndir sim ekleyeceğim.
Anneciğim dur.
İndirin sim ekleyeceğim.
Hüma bir... Ya Hüma öyle olmaz olmaz.
Baban.
Tamam yeter kızım yeter. Yeter güzel kızım. Yeter tatlım.
Aybüke de bulaştırsın da elleri temizlensin biraz.
Temizlenme. Nasıl kaldıracağım? Anam! Sim yapıştı.
Onu da bırak. Bak koy şunun içine. Bırak.
Anneciğim sen ellerini yıka da gel hadi.
Dur getir.
İstersen. Çok güzel oldu bence.
Evet şimdi oldu işte.
Şunu bırak.
Kocaman bir slime.
Bak sen burada bir sürü slime bırakmışsın.
Koy içine, koy içine.
Al koydum.
Tamam.
Şimdi ellerimi yıkamaya gitmek istiyorum.
Şuradan.
Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Hem de mükemmel oldu dışarıdan.
Tut, bak bak şöyle tut. Bak ne yapalım biliyor musun?
Şöyle şöyle görüyorsunuz.
Dur. Bazlama gibi yapalım.
Bazlama.
Son evde kırmızı vardı. Gıda boyası, ben onu ekledim. Renginin böyle olma sebebi bundan.
Baba.
Ama gerçekten çok güzel oldu.
Hayır, hiç de güzel olmadı. Arkadaşlar.
Akış, akışkanlığı mükemmel oldu.
Tut.
Kan oldu ya.
Bakın, bakın siz de görüyorsunuz, görüyorsunuz. Çok güzel.
Evet, slime ustası Aybüke. Bir daha.
Tebrik ediyorum seni kızım. Çok güzel oldu.
Gel. Arkadaşlar şimdi çok güzel olacak. Herkesin daha güzel olacak. Birazcık yumuşat yumuşat. Yumuşatalım ki.
Çok güzel oldu gerçekten.
Arkadaşlar!
Evet, aa kendiliğinden şişiyor. Gördün mü? Gördün mü?
Yapma yapma.
Dur anneciğim, bunu da yapalım. Dur. Ay, elime yapıştı. <laughs>
Patlamıyor bile.
Çok güzel oldu.
Patlamıyor, şişiyor. Eğer istiyorsanız, eğer, eğer istiyorsanız siz de evde büyük bir slime yapabilirsiniz.
Görüyorsunuz. Evet.
Ama her şeye karıştırmanız gerekiyor. Bizim yaptığımızın aynısını yapmanız gerekiyor. Öyle büyük bir slime oluyor.
Evet. Ama işte duş jeliyle o kadar güzel kokuyor ki. Duş jeli eklediğimiz için o kadar güzel kokuyor.
Anne bak kendiliğinden şişiyor.
Evet.
Patlattım bile.
Evet arkadaşlar, siz de isterseniz evde bu şekilde deneyebilirsiniz.
Yok. Böyle şey yapabilirsiniz.
Kocaman bir slime yapabilirsiniz.
Allah. Hop hop. Şimdi yılan şek. Aa! Durun ya, bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna gelmek üzereyiz ama daha çok var, değil mi? Değil mi anne?
Hı. Evet, çok güzel oldu.
Ya sakın dokunmayın, şişsin. Şişsin. Bakın.
Şişiyoruz. Bak senin sağındaki şişiyor, gördün mü?
Soldaki, soldaki de şişiyor.
Evet.
Ama soldaki daha şişti.
Göz göz oldu.
Evet. Keşke ağız olsaydı, ağız.
Çok çok güzel olmuş. Onlar göz, evet.
En iyisi ağzını batıralım iyice.
Abone olmayı, tentine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Bak bunu kullan, tamam mı?
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum canım arkadaşlarım benim. Görüşürüz.